Psikoterapiye başlamak istiyorum. Bir terapist arayışındayım. Doğru terapist nasıl seçilir? Bununla ilgili söylemek istedikleriniz var mı?
Teşekkür ederim. Güzel bir soru sordun. Bununla ilgili söyleyeceğim pek çok şey var. Bu malum çok tartışmalı bir konu. Zira ülkemizde bu iş biraz bir meslek yasası olmaksızın doğru düzgün, işte bir psikoterapistlerin bir odası, bir sendikası, bir derneği olmaksızın amiyane tabirle biraz haybeye yapılıyor. Biraz önce burayı düzeltmek lazım. Elbette ki psikoterapistin asgari bir eğitiminin olması, bir ekolün eğitimini, süpervizyonunu almış, yükümlülüklerini yerine getirmiş olması vesaire gibi bir sürü şey sayabiliriz. Bunlar olmadan birine terapiye gidilmemelidir. Bunu özellikle altını kalın kalın çiziyorum. Sonra herkes iyidir, herkes doğrudur diyor gibi bir yanlış anlaşılmaya meydan vermeyelim. Zira ikinci bölümde şunu söyleyeceğim. Benim için bu sorunun asıl cevabı biraz farklı, biraz projeksiyonu başka bir yere çevirip başka bir yere dikkatleri toplamak niyetindeyim. Çıkarayım ağzımdaki baklayı. Bence her terapist danışan eşleşmesi doğru bir eşleşmedir. Biraz meseleye buradan bakmak gerektiğini düşünüyorum. Zira terapiye gidecek olan açısından doğru bir seçim yapmak ya da yanlış bir seçim yapmak gelip şöyle bir yere dayanıyor. Muhtemeldir ki, kuvvetle muhtemeldir ki kişi zaten hayattaki yanlışları üzerine kendisiyle kurduğu ilişkide kendi yanlışlarından hep yola çıkarak kendini yargıladığı, kendini eleştirdiği, kendini dövdüğü bir yerde duruyor olma ihtimali yüksek. Şimdi bir hayatında bir terapist seçecek ve diyor ki doğru olsun. Halbuki doğru olacaksa, yani senin üzerinden konuşursak sen bugün bir terapist seçeceksin ve emin ol doğru kişiyi seçeceksin. Terapistin şarlatanken bile. Hadi bakalım. Buraya kadar geldik. Niye biliyor musun? Bugün şarlatan bir terapist seçersen o senin bugünkü ihtiyacındır. Bugün gerçek bir terapistin karşısına oturmaya hazır değilsindir. Kendinle yüzleşmeye henüz ciğerin yetmiyordur. Henüz orada değilsindir ve önce bir şarlatanın fırınında pişmen gerekiyordur. Kolay değil en nihayet terapi odası, hiç kolay bir oda değil. Ve oraya gelene kadar bazı süreçlerden geçmemiz gerekiyor. Kaldı ki bunun asıl önemli boyutu hayatın sorumluluğunu almak. Artık hayatı benim tabirimle, hayatı artık yıllarca dışarıdan okuduğumuz hayatı artık içeriden okumaya dair bir yere kendimizi taşıyabilmek. Yani terapistim yanlış ne yapayım diyen biri muhtemel gidin hikayesine, Okulu yanlıştır, ilkokul öğretmeni yanlıştır, annesi yanlıştır, babası yanlıştır, memleketi yanlıştır, ülke yanlıştır, sistem yanlıştır, üniversitesi yanlıştır. E bugün de terapisti yanlış. Böyle gelen, böyle giden bir yer. Aslında o yanlışı niye seçtiğine dair kendine bir projeksiyon yaksa, kendine bir ampul yaksa, ben niye yanlış birinin karşısına oturmayı tercih ettim acaba diye bir oraya bakmayı deneyimleyebilse hikayesi değişecek aslında. Biraz şöyle kendi klinik deneyimimden bir örneklemeye çalışayım. E ben bu işi dünya üzerinde en muhteşem yapan kişi değilim günün sonunda. Haşa. Kimileri geliyorlar, bir süre çalışıyoruz ve mesela diyor ki hocam siz iyi değilsiniz diyor. Ben de diyorum ki evet ben iyi değilim. Hadi diyelim ki böyle olsun. Ben otuz puanlık, yüz üzerinden otuz puanlık bir terapi birikimine, terapi deneyimine sahibim. Fakat güzel kardeşim, sen doksanlıkları, seksenlikleri, yetmişlikleri, altmışlıkları atlayıp otuzluk bir terapistin karşısına oturdun. Gel senin bu tercihini merak edelim. Gel senin bu tercihinin peşine düşelim. Buradan hem sen ekmek yersin, kendine bir ampul yakarsın. Niye cesaret edemediği, niye iyisinin karşısına oturmayı, oturmaya cesaret edemediğine dair hem sen bir farkındalığa varırsın. Senin o farkındalığın seni iyi bir noktaya taşırsa benim otuzum da belki senin sayende kırka çıkar. Ben de ekmek yerim orada. Gel bunun peşine düşelim. Bugüne kadar hep o yanlış, bu yanlış, o yanlış, bu yanlış, bu doğru. Hep bunlar üzerinden bir hayat kurguladın. Gel biraz da buraya bakalım. Demem o ki bir odada bir terapistle bir danışan oturuyorlarsa o mutlaka doğru bir eşleşmedir. Nitekim o günün ihtiyacı odur. O günün hikayesi odur. Taraflar o hikayeye sahip çıkarlarsa her ikisi açısından da orada fark edilecek onlarca, yüzlerce dinamik vardır. Eğer buradan bakılırsa terapist yetersizken bile danışan açısından ona bir farkındalık kazandıracak, ona bir kapı açacak bir süreç olur ve mutlaka doğru bir yoldan akar ve kendine varacak bir kapıdan içeri girer.